Efendim hoş geldin, sefalar getirdin. Ee, şu anda canlı yayından Miraç T V'desin. Kaçkar Televizyonu ve Stüdyo Lezzet katkılarıyla bu yayınlarımızı halkımıza sunuyoruz. Ee, şöyle önce bir hoş geldin, bir kolonya dökelim sana. Ee, yüzünü sürebilirsin. Ee, seni seviyoruz. Mikrofon sende. Kimsin, nerelisin?
Şimdi Rizeliyim. Rize Merkez Karayemiş köyünden.
Çay, çayını da soğutma.
Efendim, dedemin yanında büyüdüm.
İç.
Orada evlendim. Babamın annemin ayrılışıyla dolayısıyla İstanbul'da doğduk. Dedem o zaman artık bizi Rize'ye götürdü. Kendi aralarında annemle beraber Rize'de annem geldikten sonra, bari onu da devamlı şey yapayım. Annem geldikten sonra annemin o zaman köyde mektup yazamayan kişiler, üç kişi vardı yazabilen. Onların bir tanesine mektup yazdırmış. Babamla göndermiş. Babam da o mektubu okumuş. Artık aralarında ne okuduklarını bilmiyorum. Bundan sonra sen benim kız kardeşimsin demiş, kendine koca bul demiş. Biz, ben iki kişiyiz. Aynı anne, aynı baba. Culay'la beraber. Kız kardeşim var. Benden bir yaş ufak. Efendim. Ayrıldılar. Ayrıldılar. Annem kendi düzenine baktı. Ba- babam da zaten kendi düzenindeydi. Allah rahmet etsin. Hepsi de ölmüştür. Dedemin yanında büyüdüm. Nenemin yanında büyüdüm. Annem, anne ve baba olarak dedeyi biliyordum. on iki yaşında babamı tanıdım. on üç yaşında annemi tanıdım. O da annemin izine gelişi, Akçakoca'dan izine gelişi. Evlendi, evlendikten sonra. Ve dedem okuttu. Okum, okuma durumumu da anlatayım. Okula girdik. Gönderdi dedem. Efendim. Orada artık yetim olduğumuz için dedem elinde yetiştirdiği kadar, yetiştirebildiği kadar okulda ayakkabısız veyahut da okulsuz da okudum. Öğretmenim bana çok onluğum olmadığı için çok yardımcı oldu. Müfettiş geldi kontrola. Dışarıda şöyle bir karış kar var. Efendim şöyle sınıfın ortasından geçerken okulumuz yoktu. Bir şey de okuyordu dükkanın yan tarafında. Eğit, eğitmen, eğitmen vardı o zaman. Öğretmen nerede? Eğitmenler vardı. Karasu'dan, ona da Allah rahmet etsin. Çok yardımcı oldu. Ve o beni şöyle aldı. Kolunun şeyi bana aldı. Dedi bana çık bakayım dedi. Çıktım. Ayaklarımda şöyle beline, belime kadar çorap yok. Sırf morku ayakkabısı var. Zaten kalem defter olmadığında öğretmen biliyor yani çok şey olduğumuzu. Ve o müfettiş beni aldı götürdü oraya. Hepsine böyle talebelerin kontrol etti. Arkadaşlar da sayabilirim ama birkaç tanesi vefat etmiştir.
on dokuz numara, yirmi bir numarada, yirmi bir numaraydı okul numaram.
Unutmamışsın. <laughs> Evet.
Unutmam, katiyen unutmam. Yaşadığım olayları unutmam ve dışarı çıkardığı anda vay dedi öğretmen, ne, ne yaptın dedi bu çocuklar dedi, bu çocuk dedi, bu yetim çocuk dedi, bu arka tarafa dedi. Şu zengini dedi, şu zenginleri o zamanlara vardı köyümüzde birkaç tane gocuklu mocuklu ama bizde gocuk nerede var?
<laughs> Evet.
Efendim bunlar dedi bu sobanın yanına da bu niye burada? E işte öğretmenim göze batmadı da falan fıstık ve beni on tarafa aldı sobanın yanında onları arkaya verdi. Ee, ondan sonra Rize'ye gitti. Rize'ye gittikten sonra bana defter, kalem, silgi milgi ve elbise. Elbiseyi ben o zaman gördüm. Düşün ki bunlar işte kırk sekiz, biraz büyüyorduk.
Tabii.
Bizim okullarda o zamanlara şey olmadığı için büyüyorduk.
Çay soğuk, çayımız. Yani kısacası Allah yetim kimseyi bırakmasın.
Amin.
Ee, anne babasız.
Evet. İlla da ayrılıklar.
Evet.
Baba sağ, anne sağ ayrılıklar. Baba kendi zevkini, anne zaten kendi zevkini çeken bilir.
İşte onun için evliliği işte tabii anlaşılmamazlıklar olur.
Dedenin yanında.
Olur ama yani olan çocuklar oluyor.
Ölen çocuk çekiyor.
Çocuklar oluyor.
Çektiğim için biliyorum. Ama dedenin yanında evlendik.
Evet, çektiğin için.
Allah rahmet etsin, hepsini evlendirdi.
Evet.
Veyahut da bugün
E, hayat nasıl geçiyor yani? E, ne zaman geldin? Ben e, yeni gördüm seni.
doksan dörtten beri şey, şey, ha bugün e, şimdi emekli olduk.
Yok yok. <laughs> O değil. Yok, köy, köyde miydin? Köylerde.
Fabrikaya girdik.
Evet.
Allah rahmet etsin. Fabrikaya yetmiş ikide girdim.
Evet.
Det, köy ben üç senedir burada.
Köyden ne zaman geldin? Gitti, gitmedin mi köye?
Gitmedim. Bekçilik yapıyorum şimdi şu anda.
Ha, gene boş değiliz.
<laughs> Bekçilik yapıyorum, emekli hemen çocuklar.
Olsun, tabii çalışmak için.
Da çocuklarla işte doksan dörtte buraya geldik, yerleştik, hepsi evlendi.
Onlar da evlenmiş zaten, evi evlenmişler. Çocukların da hepsi birbirinden iyi.
Allah'a şükür.
Ben severim onları.
Evet. İşte durumlar böyle.
Ee, sen, evet, evet.
Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım işte.
Nasıl köyleri özlüyor musun memleket?
Çok hain armut varmış bu sene diyorlar ya.
Bir atlarsın böyle.
Ya tabii bayram. Çok kuvvetli armut varmış ya. Akşam hanıma söyledim işte.
Öyle değil mi? Ay, gidersin inşallah bir ara.
İnşallah.
Ee, şimdi nasıl seni izleyenlere, yıllardan beri seni tanıyıp da seni görmeyen arkadaşlar, onlara ne, ne söylemek istiyorsun?
Sevgi ve saygılarımı gösterip hepsine teşekkür ederim. Ve hatta devamlı telefon ederler bana. Arkadaşlarımız yani teşekkür.
Artık seni dünyada her tarafta izleyecekler yani.
İnşallah.
Şimdi e, bir de şu anda bulunmuş olduğumuz yer Miraç Kundura Ayakkabı Hastanesi, Miraç Kundura testlerinden canlı yayın yapıyoruz.
Evet. Evet.
E, Miraç Çakmakçı Kundura hakkında da Ayakkabı Hastanesi bir görüş alabilir miyim?
Şimdi vallahi Allah razı olsun. İşimiz geliyor. Paramız olsun olmasın işimizi hallediyorsun. Ayakkabımızı yapıyorsun. Bir de bir sevgi var, bir saygı var. Memleket sevgi saygısı var. Daha doğrusunu ararsan memleket sevgi saygı.
Evet.
Herkes tabii, tabii ki bir yerlerde çalışacak.
Çoluk çocuk geçindirme şeyi vardır. Allah'ıma şükür olsun.
Yıllardan beri seni tanıyoruz.
Yıllardan beri şey, sağ ol, teşekkür ederim.
Seviyoruz seni. Böyle gelmişken de ölümlü dünyadır biliyorsun.
Evet.
Biz bunları arşivlerimizde okuyoruz.
Evet.
Ee, bugün varsak yarın yoğuz. Yarın çocuklarımız, torunlarımız, dedelerini artık görecekler.
Allah İnşallah.
Ee, yani biz eskiden böyle çekimler yoktu.
Evet.
Ee, ben şahsen dedemi görmemiştim. Görmek istedim. Biz de bunları böyle insanlık adına yapıyoruz. İnsanları sevdiğimizden dolayı keşke beni gibi böyle yapanlar daha olur. Ara ara boş kaldığımız zaman mekanımıza gelenleri dışarıda bazen röportajı yapıp arşivlerimizi okuyoruz.
İnşallah.
İzletiyoruz, izliyorlar, hatırlıyorlar, e, selamla yad ediyorlar.
Evet.
E, çok teşekkür ediyorum. E, güzel e, böyle bir anlatacağın anın var mı?
Eski İşte an- anlatacakları anlattık.
An, an, anla, anlattın onu.
Anlattık o devirlerle bu devirlerin arasında çok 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 fark vardır.
Evet, evet. Çayını da soğutma. Ee, çok teşekkür ediyorum sana. Sana e, herkese lazım olan iman. E, imanlı insansın.
Ay mübarek inşallah.
İman gene okumakta fayda var. Bir de bir de çok önemli olan e, komşuluk, insanın sorumluluğu.
Ay Allah razı olsun.
O konuda bir görüş alayım. Eski komşuluklarla şimdi komşuluk.
Şimdi eski eskiden de şimdi bizim dedenin evine sayılır kişiydi.
Saygı, sevgi.
Yaver'di ismi. Gazıdır. Atatürk'ün daha resmi var. Savaşmış. Ayaklarında, bu dizlerinde, kollarında mehmi var. Maaş alırdı. O zamanın bir işi olacak komşular, amca, dayı, amca gelirdi. Ondan o zamanın en büyük parası beş lira, on lira veya yirmi lira. Ondan alırdı. Bir kız verecek, ondan alırdı. Veyahut da çok güzel bir anı var. Derdi ki rahmetli, birinin oğluna kız almaya gittiğin zaman hiç sormadan, hiç sormadan git, ahır altı deriz biz.
Evet.
İneklerin yaşadığı yer. Şöyle etrafı bir gez. Etrafı temiz ise oradan kız al. Eğer ahır altları, kapıları süpürmemiş oraya yanaşma derdi rahmetli. O büyük mazilerdi onlardır.
Allah Evet.
Şimdi maalesef ama o süpürme işleri kalkmıştır. Evlerde ve şeyler gelmiştir.
Allah her şeyin hayırlısı.
Amin.
Önemli olan kız verirken, kız alırken Yaradan'a danışmak lazım. Allah'ım her şeyin hayırlısı.
Amin.
Şimdi Yaradan'a danışmazdan hangi işi yaparsan o hayırsız olur. Allah'ım şimdi çocuğunu evlendireceksin. Veyahut da kızını vereceksin. Hayırlıysa nasip eyle.
O zamanlara evet niyet o zaman o zamanlara o zamanlara gelir arazileri bakardılar.
Niyetler çok önemlidir. Şimdi şeytan iş yapmamak lazım.
Arazisi var mı? Şimdi maalesef
Eskiden araziye ver, şimdi arazi olana kız vermiyorlar artık. Şimdi çalışma yok.
eskiden veriyorlar. Şimdi anlatayım.
Evet. Evet.
Ma, arazi varsa veriyorlar. Şimdi gidiyorsa kız ismi. Oğlun okumuş mu? Dairesi var mı? Arabası var mı? Villası var mı soruyorlar.
Çocuğunu o değil.
Evet.
Müslümanlığı yaşıyor mu?
Evet.
Namuslu mu?
Onu sormuyor işte.
İmanlı mı? Ha, çalışıyorsa, efendiyse o çocuğa kızını ver.
Bazıları sormuyor onu. Evet. Bir de
Öyle bak benim bildiğim kişiler var, lafını baldan kestim.
evet.
Trilyonlar insanlar. Adam zengindir diye veriyor kızını, ondan sonra Ne oluyor? Her gün dayak, huzursuzluk, e, başka e, oraya buraya gitmeler ve o yuva dağılıyor. Onun için şimdi akıllı olduktan sonra şimdi evlilikte ne de açlıkta, toklukta, yoklukta, hastalıkta saygı çok önemlidir.
İki taraflı yuva. Yuva iki taraflı. İşte o da maalesef yok. Şimdi gidiyorsun oğluna birini kızı.
Evet. Şimdi geçen ben e, ara ara düğünlere gidiyorum biliyorsun.
Evet.
E, bazı toplantılara gidiyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Geçen arkadaşlar hatta o konuyu yaptık. Şimdi yemek yiyoruz. E, bir düğünde böyle yemekli düğündü. Yemek yiyoruz. Baktım şimdi arkadaşa dedim ki bak görüyor musun dedim. Şimdi yeme yemek koyuluyor sofrada. İki kaşık alıyor veya ekmek o öyle kalıyor.
Yarı.
Çöpe gidiyor. Ne kadar günah.
İşte bizim dedelerimiz bize sofrayı sofraya firmata kaldığı zaman şöyle, şöyle yaptırdı bizde.
Ne kadar günah evet. Evet. Şimdi şimdi soruyorum sana.
Ama maalesef şimdi
Orada o yiyilen yemek ya hiç yeme. Yiyilen yemek e, ne oluyor? Kaldığı zaman başka bir insana, kişiye servis yapmıyorlar. Çöpe gidiyor.
dokuyorlar.
Yani ben orada yedim kendim. Tok da olsam onu tamamen yerim ki e, müsrif olmaz.
Bereket gerisinde. Bereket
Çok teşekkür ediyorum güzel röportajlarından dolayı.
işte elimizden geldiği kadar.
Cenab-ı Allah, Cenab-ı Allah sana uzun hayırlı ömürler versin.
Amin hepimiz.
Senin aracılığıyla, kamera aracılığıyla Karamış'taki senin dostlarına, e, Muradiye'de, ben Muradiye diyeyim, yakınız zaten hep orada.
Her tarafta kömürcülerde mi Amar'da falan.
E, orada Hacı Hurşit amcaya da selamlarımız olsun. Allah şifa versin.
Olsun yani.
Çok dostlarımız var. E, şu anda bizi kim izliyorsa herkese, dünyanın her bucağına, Avrupa'da herkese sevgilerimizi, saygılarımızı selamlar gönderiyoruz.
Sevgi saygı. O kadar arkadaşlar.
Seni seviyoruz.
Allah razı olsun.
Allah sana uzun hayırlı ömürler versin. Çiçeklerimiz, canlı çiçeklerimiz bitti de yok.
Yok yok ya. Tamam tamam tamam.
Bana bak sana şöyle bir e, çiçek verelim. Bu solmaz zaten. O bazılarına verdik.
Evet,
O, bak bunu sulamaya gerek yok.
evet, kendi olmuş Allah razı olsun.
O yok ya, bunu sulamaya gerek yok. Bu solmaz, sen de solma inşallah. O su, e, o su, suyla olan çiçekleri verdik ya.
İnşallah Allah soldurmaz.
Suyla olan çiçekleri. Onların işi zor. Boyuna sulaması lazım. Senin o dert yok. O konuda şanslısın.
İşte bunu
<laughs> Yakışıklı bir el sallıyorsun kameraya.
hayır hayır.
Kameraman kardeşimize de çekimlerin dolayı teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, işlem alıyorsun kameraman kardeşim.
Haydi sağlığına kal.
Evet işte.